Bu da öbür numara, anneanne diye geldi. Sen şimdi söyle bana, sabah nereye gidiyorsun?
Paris'e gidiyorum.
Ne yapmaya?
Okumaya, Erasmus'a gideceğim.
Evet, evet, sabah okumaya gidiyor.
Evet o. Tamam. Yok yok. Afiyet olsun. Oturuyorum ben. Şuradayım.
Aa. Ha, ha işte Esra'nın kızı.
Evet.
Sabahta beraber Paris'e gidiyorlar. O, ha. Ha çekeyim, bak bak. Durun şu geç, seni de istiyor. Ha.
Öbür yanına geçeyim.
Tamam. Birazcık eğilin. Gülün, çok güzel oldunuz. Zaten video bu, içinden alırım. Evet. Anne bayağı kayboldun aralarında. Ne? Tamam.